Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Something Fishy'yi tanıyacağız. Aslında bu yepyeni bir N F T platformu arkadaşlar. Yani N F T'ler üzerinden yürüyen bir platform olduğunu söyleyebiliriz. Peki N F T neydi? Biliyorsunuz bir N F T çılgınlığı başladı arkadaşlar. E, uçuk kaçık fiyatlara satılan N F T'ler her yerde görebiliyorsunuz. Bunlar da bunun üzerine yoğunlaşıyorlar aslında. Solana alt tabanını kullanarak, yani Solana'nın altyapısını kullanarak bir şeyler icra etmeye çalışıyorlar. E, Something Fishy'yi sizlerle birlikte tanımaya çalışacağız. E, özelliklerini anlamaya çalışacağız. Gelecek vaat ediyor mu vesaire sizlerle birlikte değerlendireceğiz. İsterseniz hemen videoya başlayalım. Something's Fishy arkadaşlar direkt olarak Solana altyapısını, yani Solana blockchain sistemini kullanan sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz tane yapıdan oluşan, yani balıktan oluşan bir N F T koleksiyonu aslında. Her balık birbirinden benzersiz olacak. Zaten N F T'nin de amacı bu. Yani dijital ürünlerin benzersiz olduğunu, yani hiçbir dijital ürün birbirine benzemiyor. O tamamen size ait olacak şekilde tasar-, tasarlanıyor ve başka bir balıkla aynı özelliklere sahip bir balık bulamazsınız. Yani tamamen size ait olan, kendine öz, öz bir balık, e, olacağını söyleyebiliriz. Yani böyle bir dijital ürün olabileceğini, e, söyleyebiliriz. Ön satış ne zaman açılıyor? Yani ön satış olacak. Sonrasında da, e, listelenme olayları olacak arkadaşlar. Bunların da satıldığı bir yer bulunuyor. Onu da göstereceğim. Yani burada OpenSea gibi veya, e, farklı farklı yerler bulunuyor. N F T'lerinizi sergileyebileceğiniz bir alanlar buluna-, bulunabiliyor. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bakın geçen mesela sıfır nokta otuz dört Ethereum'a satılmış. Şu anda fiyatı sıfır nokta kırk beş Ethereum. Yani değişik değişik fiyatlarda Ethereum, e, on Ethereum'a satılıyor, bir Ethereum'a veya farklı farklı, e, fiyatlara satılabildiğini görebiliyorsunuz. Hatta şöyle söyleyeyim, yani çok düşük fiyatlara alınan, geçmişte çok düşük fiyatlarına alınan bir, e, N F T platformu, N F T koleksiyonu sonrasında çok uçuk kaçık fiyatlara, yani aklınızın alamayacağı bin Ethereum, on bin Ethereum gibi fiyatlara satılabiliyor arkadaşlar. Burası böyle bir platform. E, burada da sizler de riskinizi yöneterek yine alımlar yapabilirsiniz. Tabii ki sizin kararınız, sizin, e, paranız arkadaşlar. Burada ön satış bir Kasım'da başlıyor. Twitter hesaplarından takip edebilirsiniz. Buradan zaten her şeyi duyuracaklar arkadaşlar. Bakın zaten burada, e, bir Kasım'da ön satış işleminin olacağını yazmışlar ve aynı zamanda burada hediyeler vesaire de dağıtacaklar. Yani ne gibi hediyeler derseniz, e, birilerini takip edeceksiniz veya bir postu retweet yapacaksınız vesaire gibisinden. E, burada hediyeler de dağıtım işlemi olacak. E, dediğim gibi burada da satışa sunabiliyorsunuz arkadaşlar kendi aldığınız N F T'leri. E, burada arkadaşlar sonrasında nerede takas edebilirim dediğim gibi, yani nerede satış işlemi yapabilirim derseniz de buradaki pazar alanlarında satabiliyorsunuz. Yani OpenSea'de de satabileceğinizi düşünüyorum. Burada arkadaşlar yani neden bir balık, e, satın almalı veya hodl yapmalısınız diyor. Yani taban fiyatının iki sol olacağını söylüyorlar. Yani bu daha da ileride artabileceğini düşünüyorlar. Yani tamamen telif hakları size ait olacak. Yani yüzde yirmisi firmaya, sahiplerin de yüzde sekseni size ait olacak. Yani tamamen sizde olacak aslında.
E, sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz tane balık, balık olacak ve bunların tek patronu siz olacaksınız diyor. Yani sadece bin tane balık e, burada e, ön satıştan satılacak. Yani geri kalan balıklar arkadaşlar, geri kalanlar da arkadaşlar ana satış sırasında satılacak. Yani tarihte ön satış sonrasında duyurulacak. Yani burada Twitter'larını takip etmeniz önemli olacaktır. Dediğim gibi eşantiyonlar da kazanabilirsiniz. üç aşamalı bir oyun da olacak arkadaşlar. Yani bir, aynı zamanda bu balıklarınızı kullanabildiğiniz, balıklarınızı yetiştirebildiğiniz, çiftleştirebildiğiniz bir oyun da tasarlıyorlar. Yani bu, bu da güzel aslında. Yani e, oyunla birlikte aslında efektif bir şekilde kullanabileceksiniz N F T'lerinizi. E, burada baktığımız zaman balığımın nadirliğini nereden kontrol edebilirim? Yani bunların da arkadaşlar şöyle bir nadirlik derecesi olacak. Yani burada e, bazen size mesela çok nadir bir balık çıkabilir ve bunun nadirliği fazla olduğu için daha da değerlenebilir. Yani bunu da söylemek istiyorum. Burada nadirlik dere-, dere-, derecesi vesaire bunların hepsini planlayacaklar. Şu anda neredeler derseniz bakın projenin lansmanını yaptılar. Web sitesinin tasarımı. Aynı zamanda burada bakın satılma işlemi vesaire. Şu anda yarışma ve eşantiyon düzenleyecekler. Yani bunu da Twitter üzerinden yapacaklar. Bir, birkaç yarışma olabilir vesaire. Sonra ön satış, ana satış, burada ekiplerini genişletme, daha sonra oyun teknolojisini genişletme ve oyunu piyasaya sürecekler. Yani burada aslında şu aşamada alınanlar oyunun sürümüyle birlikte çok daha yüksek fiyatlara gidebilir. Yani mesela bir iki sol fiyatını aldığınız veya sıfır nokta beş sol fiyatını aldığınız bir, bir N F T projesini arkadaşlar çok daha farklı fiyatlara satım işlemi yapabileceksiniz. Dediğim gibi isterseniz e, kendi e, sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz. Ben bunun linkini aşağıya bırakacağım. Daha fazla bilgi için de arkadaşlar burada kendi sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Yani burada bakın Discord linkleri de bulunuyor. Twitter linkleri de bulunuyor. Buradan sizler de ulaşım sağlayabilir. Eğer siz de gerçekten değerlenebileceğini düşünüyorsanız sizler de bu N F T projelerinden alımlar yapabilirsiniz. Ama lütfen riskinizi yöneterek alım yapmayı unutmayın demek istiyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın.